Komisyonun e, bizim bizim de önerdiğimiz e, dört e, ana başlıkta e, çalışmasının e, sürece katkısı olduğunu düşünüyoruz. Birinci aşama dinleme boyutu. Bu hem daha önceki süreçlerde görev almış e, kamu bürokrasisinin, siyasetçilerin, devlet yönetiminde bulunmuş önemli kişilerin e, sürece dair geçmiş tecrübelerini ve bundan sonra olabileceklerini aktarmasına dair bir husus. Yine sürecin e, doğrudan mağduru olmuş hem şehit ve gazi aileleri hem cumartesi anneleri, barış anneleri gibi değişik e, mağdur toplumsal kesimlerin bu komisyonda en azından kendilerini ifade ederek e, sürece dair katkılarını almak. Yine e, sivil toplum kuruluşlarının, akademi camianın e, benzer süreçlerdeki dünya deneyimlerini ve Türkiye'de olması gerekenlerle ilgili kendi kanaatlerini komisyona e, ifade edecekleri dinleme boyutu. Elbette Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği husus bu kapsamda nasıl akademisyenlerin, geçmiş dönemlerde devlette görev yapmış kişilerin kanaatleri komisyon tarafından alınıyorsa, Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmemekle birlikte bu konularda söz sahibi olan farklı siyasi partilerin de komisyona davet edilerek bu dinleme çerçevesinde dinlenmeleri mümkün olabilir.
Bəli.
İkinci başlık bir toplumsal rızanın üretilmesine dair komisyona her gelen farklı kesim en azından kendisine inanan, güvenen toplumsal kesimlerin bu sürece dair olan güvenlerini e, pekiştirmiş olur. Bir, yani ikinci başlıkta buydu. Üçüncü başlıkta ifade ettiğimiz gibi bu sürecin gerekliliklerine dair idari ve yasal e, düzenlemeler. Elbette bunları bu komisyonun bir karar haline getirme yetkisi yok. Bir tavsiye niteliğinde e, Oğuz Kağan Bey'in de söylediği gibi bir çerçeve çizerek e, belki de kendi partilerine havale etmiş olacaklar. Ama bu komisyonun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaklaşık yüzde doksan beş milletvekilini kapsayan bir temsiliyetine bakacak olursak, burada oluşacak bir uzlaşının konunun parlamento zemininde kanunlaşmasına, yasalaşmasına da ciddi manada katkı sunacağına inanıyoruz. Dördüncü başlık da hem Türkiye'deki e, değişik toplumsal kesimlerin talepleri hem de toplumsal rızanın üretilebilmesi için mutlaka mutlaka bir demokrasi ve e, hak ve özgürlükler alanında bir talebin de bu komisyon tarafından eline alınması lazım.
Bəli.
Bu da dediğim gibi bazı idari adımların sürece katkı sunması açısından e, atılacak yasal adımlar olabileceği gibi temel sorunların bir e, demokrasi açığı ve temel hak ve hürriyetler olarak e, raporlaştırılması da mümkün olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla komisyon bu çerçevede bir çalışmayı e, ortaya koymuş olacak.
Belê.